Merhaba, iyi günler. Yine Transatlantik'te karşınızdayız. Ancak bu sefer bir yolcumuz eksik, gönül tol, rahatsızlığı nedeniyle katılamıyor. Ama Ömer Taşpınar'la, Washington'la konuşuyoruz. Gündem yine yoğun. Özellikle Suriye e, meselesi var. E, bu Almanya'da kabul edilen soykırım yasasını da konuşacağız. Çünkü bu e, Amerika Birleşik Devletleri'nde de hep gündemde olan bir şey ve özel olarak da Ömer'in Türkiye-Avrupa Birliği Avrupa ilişkilerinde çalışan birisi olduğunu bildiğimiz için. Bir de vakit bulursak ki bulacağız sona saklayacağız. Amerikan seçimleri, ön seçimler öncesi ilginç gelişmeler yaşanıyor. Türk medyası sadece Trump'ın üzerinden bakıyor ama demokratlarda iş hala bitmiş değil. Onları biraz konuşacağız. Ömer, merhaba. Öncelikle gönülle selamlarımı ilet. Geçmiş olsun dileklerimi ilet. Teşekkürler. Şey, e, Suriye ile başlayalım. Şimdi geçen hafta konuştuk. E, Gönül e, söyledi Mencip operasyonu, Rakka operasyonunun aslında bir tür şaşırtmaca olduğunu, esas olayın Mencip'te olduğunu, artık bu Mencip mi, Membiç mi e, bir karışık dilimde de şey oluyor. Membiç. Membiç, evet. Membiç. E, Membiç e, e, olayı olduğunu söyledi. Sonra burada bir haberler çıktı. Membiç operasyonu başladı diye. Önce onu sorayım. Washington'da nasıl görülüyor? Hakikaten operasyon başlamış durumda mı yoksa hala bekliyor muyuz? Şimdi Amerikan kamuoyuna bu daha çok Kuzey Rakka diye anlatılıyor. Çünkü Amerikan kamuoyu uh, önümüz, bir 48 saat öncesine kadar Membiç lafını duymamıştı hiç. Membiç'in nerede olduğunu da bilmiyordu. Kuzey Rakka bölge olarak uh, baktığında yani aslında... Kuzey Suriye yani demek istiyorsun. Yakın ve Rak, Rakka'nın kuzeyinde Kuzey Rakka operasyonu başlayacak diye haberler çıkıyordu. Son 48 saattir, 3 gündür artık Membeç operasyonu olarak geçiyor ve Türkiye'nin de bu operasyona gönülsüzce göz yumduğu yani bir bakıma kabullenmek zorunda kaldığı yönünde hep yorumlar yapılıyor. Yani Biz daha önce konuştuğumuz çerçevede değerlendirirsek Türkiye'nin tam istediği şekilde gitmedi işler anlamına geliyor. Bir eee Cumhurbaşkanı söyleminde PYD'ye Suriye'deki Kürt yapılanmalarına karşı söyleminde hafif bir yumuşama gözlendiği yolunda yorumlar yapılıyor. Bu mümkün müdür? Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şu ana kadar Ankara'dan gelerekte Washington'a ya biz ya onlar diye bir dayatma yapılmak isteniyordu ve Washington aslında böyle bir dayatma yokmuş gibi hem siz hem onlar gibi bir şey yapıyordu. Herhalde olay böyle özetlenebilirdi. şimdi Ankara'nın sanki biraz daha durumu kabullenme yolunda söylem olarak çok olmasa da böyle bir noktaya geldiğini söyleyebilir miyiz? Çünkü Davutoğlu'nun gidişine bağlandırmak hatalı bence bunu. Asıl değişim şu anda Amerika'nın kendi istediğini dayatması Türkiye'ye. Nasıl oldu bu? Bundan yaklaşık bir 10 gün önce aslında çok detaylı bir telefon konuşmasıyla oldu Obama ile Erdoğan arasında. Ve Obama Erdoğan'a Türkiye'nin istediği yönde bir operasyon yapılamayacağını anlattı detaylarıyla. Türkiye'nin istediği neydi? Arap'ların ve Türkmenlerin yoğunluklu olduğu, Türkiye'nin de katılabileceği, Amerikan özel kuvvetleri de Türk özel kuvvetlerinin ve Suriye Demokratik Güçlerinin ağırlıkta olacağı, YPG'nin marjinalize edileceği bir şekilde bir operasyonun yapılmasıydı Membiç ve gerekirse daha da güneye. Obama bunun askeri açıdan mümkün olmayacağını söyledi ve YPG'nin kesinlikle bu operasyonun içinde olması gerektiğini ee, bunu komutanlarıyla konuştuğunu, Amerika'da Pentagon yetkililerinin de bu yönde istekte bulunduklarını, Türkiye'nin önerdiği stratejinin yani e, güneydeki e, Arap güçlerine ve e, Türkmenleri koyalım, sonra bizim askerlerimiz de girsin, bunun fizibil olmayacağını, olamayacağını anlattı. Ve karşılığında Türkiye şunu dedi, biz size garanti veriyoruz, şey, e, e, YPG güçleri girdiğinde orada kalmayacak oranın etnik dengesi bozulmayacak, Fırat'ın doğusunda kalmayacaklar. Bir şekilde bunun garantisini vereceğiz. Ayrıca siz de İncirlik üzerinden bizimle istihbarat uydu üzerinden her türlü detayı izleyebileceksiniz dedi. Yani bir bakıma Erdoğan'a Türkiye'nin rahat etmesi için durumu alarmlı bir şekilde görmemesi için belirli garantiler verdi. Bunun üzerine bence Erdoğan'ın söylemi biraz değişti. Amerika ile ortak çalışıyoruz. Evet Kürtler belirli bir oranda işin içinde dedi ama mesela Afrika'dan yaptığı açıklamada da daha çok Araplar ve Türkmenlerle giriliyor. 2500 ıı, Arap ve Türkmen var sadece 4 epey dendiğine göre dedi. Ayrıca istihbarat olarak Dakika dakika izliyoruz gelişmeleri dedi. Yani e, o zaman bir şey var. E, Türkiye razı oldu diyebiliriz en azından şu aşamada ama şöyle bir olay var. Geçen bunları e, gönüllü konuştuktan sonra bir hatta onları da sosyal medyada paylaştığımız zaman özellikle Kürtlerden şöyle tepkiler geldi. YPG yakın kesimlerden biz o kadar miyiz orada yani ya da YPG. Bir kere boşu boşuna niye çıkacaksa niye girsin gibi bir şey var. Yani insanın aklına tabii bu geliyor. Obama böyle bir söz verir, sözler veriliyor ama Orta Doğu gibi bir yerde özellikle sözler bir yerden sonra havada uçuşabiliyor ve real durum çok daha öne çıkabiliyor. Bu anlamda şunu söyleyeceğim, Ankara'nın bu sözlere rağmen yine ürkü olması anlaşılır bir şey herhalde değil mi? Anlaşılabilir bir şey. Hatta rivayete göre telefon konuşmasında da aynı şekilde Erdoğan Obama'ya biz Kürtlere güvenmiyoruz. Daha önce de telebiyat konusunda bazı şeyler söylenmişti. Bakın kaldılar orada. Dendiğinde Obama biz çıkmaları için size garanti veriyoruz. Bize güvenin dedi. Ve kendisi bir bakıma kefil oldu. Yani şu aşamada Obama ile Erdoğan arasında ciddi bir görüşme sonrası bir tabakat var. Ve Amerika'nın inandırıcılığı bir bakım konusu durumda. O yüzden Türkiye çok yakından izliyor bunu. Peki Ve... Ömer sen demin şunu söyledin Davutoğlu'nun gitmesiyle irtibatlandırmak doğru olmaz dedin. Haklısın. Ama şöyle de bir şey var. Türkiye'nin dış politikasını daha başbakan olmadan önce daha benim Amerika'da olduğum yıllarda da 2005-2006-2007 yıllarında da danışmanken büyük ölçüde Davutoğlu belirlerdi ve hatta Türk dış politikasını eleştirenler hep Davutoğlu üzerinden eleştirilerdi, eleştirilerdi biliyorsun. Daha sonra Dışişleri Bakanı oldu vesaire. Onun bir tam bir e, egemenliği vardı dış politikada. Şimdi Türkiye'nin dış politikada bir takım değişikliklere gideceği söyleniyor. Mesela neydi? Düşmanlarımızı azaltıp dostlarımızı çoğaltmak dedi bunu Cumhurbaşkanı da dedi, Başbakan da dedi vesaire. Sanki bir dış politikada bir değişiklik, özellikle Orta Doğu'da bir takım değişiklikler olacağı yolunda işaretler var. Öte yandan bunun bir yönü Kürtlerle yakınlaşma, Amerika zoruyla da olsa Kürtlerle yakınlaşma olduğu gibi bir yandan da hükümete yakın bazı yazarlar ve yayın organları Suriye'nin bölünmemesini İran ve Rusya'da istiyor. Dolayısıyla İran ve Rusya ile tekrar iyi bir takım ilişkiler Suriye üzerinden kurmak gibi şeyler telaffuz edildi. Bunlar sana rasyonel geliyor mu? Şimdi şu çerçevede değerlendirmek gerek bence. Erdoğan her zaman için dış politikada duruma adapte olan pragmatik bir vizyona sahip. Yani teorik ve ideolojik olarak giden birisi değil bence. Çok kolay geri adım atabiliyor. Tıpkı iç siyasette olduğu gibi. Davutoğlu ise daha teorik ve daha ideolojik bir bakış açısına sahip. Dolayısıyla pragmatik olabilen genelde Erdoğan'dı. Davutoğlu'nun fakat ben tahmin etmiyorum ki herhangi bir durumda kendisi başbakanken bile Erdoğan'la bir konuşmasında Erdoğan'la bir sorun yaşadığında kesinlikle bence Davutoğlu'nun kazanma ve onun kendi istediği politikayı izleme gibi bir gücü yoktu. Yani Erdoğan'ın pragmatizmi her ne kadar Davutoğlu ideolojik ve teorik olsa da belirli konularda Erdoğan'ın pragmatizmi zaten bence bir sürü konuda Türkiye'yi götürüyordu. Bu Kürt meselesindeki Türkiye'nin tarzı da zaten bana göre hem Davutoğlu'nun hem de Erdoğan'ın birleştiği bir yer. Yani Türk milliyetçiliği, kırmızı çizgiler, işte bu kantonların birlik gibi konularda zaten hem fikirlerde. Ama İsrail ile ilişkiler konusunda daha pragmatik olabilir Erdoğan. Rusya ile barışma konusunda daha pragmatik olabilir. Ticari ilişkiler konusunda daha pragmatik olabilir. Daha kolay geri adama, atıma, adım atabilir ama bunları zaten bence Davutoğlu'na rağmen de yapabilirdi. Yani Davutoğlu varken Erdoğan belirli şeyleri yapamıyordu. Demek bence hata. Ama şunu demek de sanki kolaylaştırabilir. Yani ne oldu? Davutoğlu'nu günah keçisi gibi kullanmak Pekala mümkün olabilir. Ya işte aslında evet mesela şimdi cemaatle olan ilişkilere baktığımızda mesela şimdi cemaat hakkında bir şey söyleniyor. Ama cemaatin o zaman yaptığı her şeyden haberdardılar. İşte bir yanılmışız vesaire gibi böyle bir belki böyle bir imkan sağlayabilir. Bu noktada tabii bir ilginç olay var biliyorsun. E, dış politikanın önemli özellikle Orta Doğu'daki dış politikanın önemli isimlerinden birisi Hakan Fidan'ın da mitten alınacağı yolunda bugün yine bir kabardı sosyal medyada ne derece doğru bilmiyorum alınacağı e, gibi e, bir iddia var. Herhalde e, Hakan Fidan'ın da görevden alınması halinde dış politikada bir takım şeyleri daha bir e, değiştirmek e, tabii ki eskiden de istese değiştirebilirdi ama şimdi en azından hani o da yok bu da yok biz şimdi yeni bir e, sayfa açıyoruz deme imkanı herhalde daha fazla e, kolay olabilir. Ne dersin? Aslında senin e, daha önce yaptığın programlarda ve benim Türk basınında okuduğum hani herkes düşük profilde olacak ve Erdoğan bir şekilde tekel olarak, tek güç olarak hegemonik bir şekilde her şeyi yönetecek e, durumu gerçekleşiyor. Hakan Fidan sonuçta, e, önemli bir isim ve Mit e, başlı başına bir aktör. Orta Doğu da çok ciddi bir aktör. Dolayısıyla bitin başına da düşük profilli birinin geçmesi, Erdoğan'ın bir bakıma tek sesle ülkeyi yönetiyor gelmesi, içerideki hesapları da güçlendiren bir şey. Yani dış politikada da tek sesle konuşan, herhangi bir şekilde onun dışında ismi bile bilinmemesi bazı insanların önemli bir şey bence. Erdoğan'ın Türkiye'yi bu başkanlık rejimine doğru götürmeye çalıştığı ortamda. O nedenle Hakan Fidan'ın da daha önce istifa etmesi gibi bir durum yaşanmıştı. Milletvekili olacaktı ve daha çok Davutoğlu'na bilenler de vardı. Ki bence bu birazcık burada bilgi kirliliği var. Çünkü aynı şekilde Erdoğan'a çok yakın diyenler de vardı. Fakat Orada bir sorun yaşandığı ortada. Bir ara istifa etti, geri döndü. O dönem üstü çizilmiş olabilir Hakan Fidan'ın da. O bu bağlamda sizin oradaki büyükelçinin yerine gelebileceği spekülasyonu da çok yapılıyor değil mi? Bunu daha önce Hürriyet gazetesi yapmıştı o spekülasyonu ve şiddetle reddetmişti. Hem büyükelçi hem de büyükelçilik çalışanları. Şu anda tekrar gündeme gelmesi ilginç. Ee, tabii yani sonuçta düşük profilli biri olacaksa olabilir. Çünkü kimsenin herhalde Washington'daki Türkiye Büyükelçisi'nin çok yüksek profilde biri olduğunu söylemeye imkanı yok. Böyle bir isim seçebilir. Ama içeride de başka isimler seçebilir. Bilemiyorum şu anda spekülasyon. Peki zarrap konusuna geçelim. Zarrap konusunda şu anda olay kefalete düğümlendi. Kefalet konusunda itirazlar itirazda itirazlar İtirazda itirazda itirazlar itirazla şeklinde yürüyen ve yargıçın henüz kararını vermedi, haftaya erteledi. Ee, şimdi o sonuçta haftaya kaldı ama e, anladığım kadarıyla e, Amerikan basını da artık bu olaya bayağı ilgi göster göstermeye başladı. New York Times'te çok acayip bir yazı vardı. Başka örneklerden hareketle Zarap'ın e, kefaret başvurusunda çok büyük paralarla e, kendini altın, ses, değil mi öyle bir yazıydı altın kafese kendisini kapatmak istiyor e, gibi bir e, yazı vardı. E, Zarrab orada da medyanın bir tür gündemine ve bir, bir tür e, e, nasıl söyleyeyim e, fenomen olma yoluna doğru gidiyor mu? Şimdi e, ilginç bir gelişme var. E, aslında Türkiye'deki e, bağlantısı nedeniyle gündeme gelmiyor Zarrab veya Amerika-İran ilişkilerindeki bu finansal yaptırımlar, altın ticareti gibi konular nedeniyle gündeme gelmiyor. Gündeme gelişi senin de dediğin gibi 50 milyon dolarlık bir kefalet önermiş olması, bunun 10 milyon dolarını nakit para olarak önermiş olması, Manhattan'da bir ev tutacak olması, oradaki korumaların Amerika Devleti tarafından maaşının verilmesi yerine kendisinin maaşını ödeyebileceği gibi konularla yani müthiş parası olan bir adam Amerikan adalet sisteminde... Normalde orta sınıf veya fakir birisi hapse düşse hiçbir şekilde elde edemeyeceği şeyleri elde edebilir mi? Yani Amerikan adalet sisteminde bir adaletsizlik var mı bu kefalet meselesinde serbest kalabilmekte? Bizim hukuk sistemimiz nasıl bir sistem? Bu kefalet sistemi nasıl işliyor? Adalet sisteminde gerçekten para çok fazla rol oynuyor şeklinde iki tane yazı çıktı New York Times'da. Yani sorgulama daha çok sistemini sorgulaması ve e, bu tür zengin insanlar hapse düştüğünde acaba çifte standart var mı yok mu şeklinde yani e, sosyal adalet açısından, hukuk adalet açısından e, ciddi yazılar. Bana bu şunu gösteriyor. zarap etme en direkt yoldan olsa bile bugün Washington Post'ta, New York Times'ta yavaş yavaş belirlemeye başlıyor ve bu adamın dolayısıyla e, başına gelecekler, hukuk süreci, dava süreci artık sadece e, İran-Türkiye bağlılıkları değil Amerika açısından da önemli bir hale geliyor. Bu demek oluyor ki aslında nasıl bir süreç izleneceğini Amerika çok ciddi bir şekilde takip edecek. Ve Türkiye'ye bağlantılarını da Amerikan kamuoyu Washington Post'tan ve New York Times'tan okumaya başlayacak. Sana geçen hafta söylediğim gibi bu da Türkiye açısından çok önemli bir gelişme. Çünkü Türkiye'de bu konuda doğru dürüst haber yapamayan insanlar şimdi artık Amerikan basını yapınca ister istemez en azından oradan tercümeyle Reuters'a girecek bir yere de Türkiye'ye başlayacak bu açıdan bence çok önemli bir gelişme Ömer şöyle biraz geriye doğru kay kafanı kesmekten kurtul <laughs> Evet böyle daha iyi e, New York Times dedin New York Times'ta yeni bir yazı çıktı Evet bu bir soykırımdır diye Almanya'daki oylama ile ilgili olarak yapılan çok net ve sert bir yazıydı. Şimdi Almanya'da olay oluyor ama başka ülkelerde, Avrupa'nın birçok ülkesinde, Latin Amerika'da vesaire birçok yerde olmuştu. Bu soykırım oylamaları baya bir infial yarattı yine Türkiye'de malum. Ne diyorsun bu geçer çünkü Türkiye ile Almanya'nın arasındaki ilişkiler öyle kolaylıkla kapanacak, kızıp küsülüp Üstü ilişkiler değil, daha yeni Rusya ile yaşananların ne kadar derin ekonomik sorunlara en azından siyasi bir kenara bırakalım yarattığı ortada. Bu soykırım tartışması meselesi, bu batılı kamuoyların gündeme getiriyor olması meselesine ne diyorsun? Mesela burada bir Türkiye'de çok yaklaşım var. Merkel işte Tayyip Erdoğan'dan intikamını böyle aldı diye özetlenebilecek. Olayın aslında bir siyasi kumpas olduğu yolunda bir yaklaşım özellikle iktidar partisine yakın çevrelerde çok güçlü. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'nin imajı içeride ifade özgürlüğü meselesi basının içine düştüğü durum Aynı zamanda Erdoğan'ın sadece içeride basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğüne karşı sürekli hukuki çerçevede davalar açması yetmiyormuş gibi olayı Almanya'ya yansıtmaya çalışması, Almanya'daki komedyenler, Almanya'daki yazılar üzerinden davalar açıyor olması, Avrupa kamuoyunda Erdoğan konusunda ve Türkiye konusunda artık yeter. Yani bu adam gerçekten çok sert Hareket ettiği gibi zannediyor ki bütün dünyayı da dize getirebilir kendisi konusunda. Brookings'de bile bu yaşandı daha önce. Brookings'de yaşananları konuşmuştuk. Evet. Dolayısıyla ciddi bir Avrupa ve Amerika basınında Türkiye'deki gidişata karşı tepki var. Bu da kamuoyu yaratıyor. Yani kamuoyu yaratınca da parlamentolar, kamuoyuyla birebir organik bağlantı içindeki parlamentolar. Hükümetler gibi hareket edemiyor. Hükümetler Almanya mesela Türkiye'de iş yapmak zorunda. Obama Türkiye ile iş yapmak zorunda ve Erdoğan'ın bütün o otoriter eğilimlerine rağmen e, bir şekilde Erdoğan'la çalışmak zorunda. Ama parlamentolar böyle değil. Parlamentolar sonuçta o kamuoyundaki, basındaki havayı siyasete yansıtıyorlar. Dolayısıyla hani Merkel e bunu kullandı demek hata. Ama Amer Amerikan kamuoyu olsun, ee, ve e, aman Avrupa kamuoyu olsun o kadar ciddi bir Türkiye tehlikesi var ki bugün Erdoğan'a karşı neredeyse şey, alerji ulaşmış durumda. Türkiye'yi bir şekilde bu konuda Türkiye'nin çok hassas olduğunu bildikleri bu konuda e, bu tür bir karar almak bir bakıma Türkiye'ye bir mesaj. Yani sen istediğini yapamazsın dünyada. Bize belirli konuları e, e, empoze edemezsin. Burada düşünce özgürlüğü var. Bu konuda da istenen söylenir. Amerika'da ben şunu söyleyeyim sana eğer Erdoğan'ın imajı o kadar kötü ki bu imaj bir iki yıl önce falan oluşsaydı şu anda çok daha kötü. Ama geçen yıl mesela 100. yılında 1915'in çok ciddi bir tartışma yaşandı Yaz Saray'da ve benim aldığım kaynaklara göre ki çok iyi bağlantılarım var Obama'nın danışmanlarıyla. Obama aslında çok yakındı soykırım konusunda evet demeye. Yani bir şekilde bunu yapmak gerekiyor demeye. Fakat Türkiye'de de stratejik ilişki, özellikle bu Suriye meselesi öyle bir aşamadaydı ki, sonuçta son dakikada vazgeçti. Ve gösteriyor ki bu aslında, hani Türkiye konusunda artık ciddi bir öfke var. Ve bu öfkeyi bir bakıma Türkiye'nin önem verdiği böyle bir konuda ipleri atarak Amerikan Alman parlamentosu zorlayabiliyor. Aynı karar yarın bir gün bence Amerikan Kongresine gelse. Bu sefer geçme olasılığı çok daha yüksek. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin imajı, Erdoğan'ın imajı son derece kötü. Yani sonuç olarak diyorsun ki soykırım meselesinde zaten üç aşağı beş yukarı kanılar, görüşler belli ama bu siyasi nedenlerle böyle bir yola gidilmiyordu ama siyasi zemin özellikle Erdoğan yönetimine karşı olan tepki bunların su yüzüne çıkmasını ve adının konmasına yol açıyor. Yani sonuçta evet. olarak 3 yıl önce 3 yıl önce bunun soykırım olduğunu düşünü, düşünmüyor değillerdi herhalde. Sadece zamanlama Aynen. evet. Aynen 1915 siyasi yapısı içinde kongre üyeleri olsun. A, Amerikan düşünce kuruluşları olsun. Amerika siyaset, demokrasi 1915'in bir soykırım olduğu hiçbir tartışma yok. Bu sadece Geçerse bu bir siyasi hale gelirse Türkiye ile ilişkiler çok ciddi zarar görür. Türkiye incirliği kapatmaya gidebilir. Türkiye'nin kozları var. Türkiye önemli bir ülke. O yüzden Türkiye'yi rencide etmeyelim nedeniyle zaten yapılmıyor. Fakat Türkiye o kadar kolay rencide ediyor ki diğer ülkeleri. Yani o, o ülkenin başkanlarını, o ülkenin kamuoyunu o kadar ciddi bir şekilde zorlayabiliyor ki davalar açarak o ülkedeki karikatürlere karşı dağla, davalar açarak, düşünce özgürlüğüne karşı davalar açarak bir bakıma Türkiye'ye karşı bir tepki oluşuyor ve parlamentolar dediğim gibi yani o icra icracı hükümetler gibi düşünmek zorunda değil. Amerika'dan Kongresi'nde çok ciddi bir Türkiye öfkesi var bugün. Ve özellikle de Türkiye'nin hani geçmişte işi de yardım Türkiye'de ettiği için. için o bu öfke hani şeyden sadece antidemokratik yapıdan değil Türkiye ikili oynuyor. Kürtlere karşı son derece sert ama İslamcılara çok fazla destek veriyor. İslamcı bir hükümet var, antidemokratik bir hükümet var. Böyle bir hava var. Erdoğan'ın tavırları da zaten bu havayı tetikliyor. E dolayısıyla Ermeni meselesinde Türkiye'nin Erdoğan hoşuna gitmeyecek bir kararı yarın bir gün Amerikan Kongresi de çok kolay verebilir. E, Ömer son olarak e, konuşalım şu başkanlık yarışını. Trump artık Cumhuriyetçilerin adayı ama Demokratlar da Hillary Clinton kesinleşmedi anladığım kadarıyla yani daha doğrusu Sanders pes etmedi öyle değil mi? Öyle evet senin de aslında iki haftadır çok fazla konuşamıyoruz Amerikan seçimlerini önemli gelişmeler oluyor mesela Hillary Clinton'ın dışişleri bakanlığı döneminde e-maillerini normal sistem üzerinden değil Kente özel sistemi üzerinden kullanmış olması çok ciddi bir hukuki sorun yaratıyor ve neredeyse işin içine FBI girebilir ve uh, ulusal bazı sırlar acaba dışarı payla, dışarı aktı mı uh, bazı hatalar yapıldı mı gibi uh, sorgulamalar altında kalabilir Hillary Clinton. Yani Hillary Clinton aslında uh, ciddi bir tehlike altında bu e-mail meselesi nedeniyle ve zaten Hillary Clinton'ın imajı Amerikan toplumunda özellikle Bernie Sanders'e e, sempati duyan gençlerin gözünde hiç olumlu değil ve Kaliforniya'da şimdi ön seçim yapılacak ve Kaliforniya gibi bir eyalette Hillary Clinton çok önde götürmüyor. Hatta Bernie Sanders bazı yoklamalara göre daha önde götürüyor. Delege sayısında Hillary Clinton önde götürüyor. Yani Bernie Sanders'in Kaliforniya'yı kazansa bile aslında delege sayısı hiçbir zaman yetmeyecek. Ama Hillary Clinton konusunda oluşmakta olan bir negatif hava var Amerikan kamuoyunda. Bir de buna Trump'ın beklenenden daha yüksek kamuoyu yoklamaları çıkarmasını ekleyelim. Yani Trump'la birçok kamuoyu yoklamasına göre neredeyse başa baş gidiyor ileri Clinton. Dolayısıyla bu Bernie Sanders'e bir ivme kazandırıyor. Bernie Sanders şunu söylüyor. Ben çekilmeyeceğim diyor. Konvansiyona kadar çekilmeyeceğim diyor. Yani Kaliforniya'yı kazandıktan sonra özellikle daha da güçlü olacağım. Ve çekilirsem de kendi düşüncelerimin, kendi seçim platformunun Hillary Clinton'ın seçim platformu üzerinde çok daha etkili olması istiyorum. Yani daha sola yakın, daha sosyal devletçi bir platforma kaydırmak istiyorum onu diyor. Ve çok başarılı bu konuda. Hatta geçen gün dedi ki aslında ben şu anda Hillary Clinton'la konuşmak istemiyorum. Televizyonda onunla bir tartışma programına girmektense benim konuşmak istediğim kişi Trump diyor. Yani bir bakıma de facto sanki demokratların adayıymış gibi hareket ediyor. Ve bu Demokrat Parti tabanında çok ciddi bir heyecan yaratıyor. Peki Ömer, şöyle bir şey sorabilir miyim? E, tabii Amerika'da bu anketler, çok farklı farklı anketler yapılıyor. Demin dedin ki Trump e, beklenenden yüksek çıkıyor. Trump'ı e, Sanders'le yarıştıran anketlerde ne çıkıyor? Yani e, Trump'la... Hillary Clinton genellikle herhalde yarıştırılıyordur ama muhakkak şey de vardır. Demokratların adayı Sanders olursa ne çıkar gibi. Öyle bir anketten anketlerden haberin var mı? Var ve bunlar yaklaşık 3 aydan beri çıkan uh, anketler. Sanders zaten en güçlü kozu o. Sanders Hillary Clinton'a göre Trump'ı çok daha rahat yeniyor. Hmm. Yani evet. uh, uh, o, o, o oylamalarda Trump... Uh, uh, Sanders'e karşı daha ciddi bir kayıp içinde. Halbuki Hillary Clinton'la başa baş çıkıyor. Sanders'e karşı yüzde 60 Sanders, yüzde 38 Trump çıkıyor. Yani Sanders arkasında, Bernie Sanders arkasında bu kamuoyu yoklamalarında görebildiğin daha ciddi bir heyecan var. Burada şöyle, daha önce konuşmuştuk, e, sanki şöyle bir hava var. Hillary Clinton çok fazla establishment, kurulu düzenin insanı olarak biliniyor ve birçok insan şu ya da bu nedenle sisteme sistemle sorunu olan insanların onun karşısında Trump'a oy verme oranı artabiliyor ama buna karşılık Sanders de sistem dışı göründüğü için aynı zamanda da sosyal devlet vesaire daha güvenilir anladığım kadarıyla Trump'tan bir imaj çiziyor. Sonuçta bu yıllardır siyaset yapan birisi değil mi? Yani sonuçta Trump gibi parasıyla gelip siyasete paraşütle inen birisi değil. Sanders yıllardır insanların bir şekilde bildiği birisi. Öyle bir herhalde sisteme karşı duruşları üzerinden bir etkileri oluyor herhalde. Artık bu standart bir analiz haline geldi. Yani Sanders ve Trump sisteme karşı iki isim ve halkı bir şekilde mobilize eden isimler bunlar. Zaten o yüzden Marco Rubio gibi, Bush gibi Cumhuriyetçi Parti'nin establishment isimleri kazanamadı Trump'a karşı. Sorun şu ana kadar Cumhuriyetçilerin establishment'ının ağır toplarının Trump'a çok fazla destek verme işiydi. Artık onlar da destek veriyor. Daha dün Cumhuriyetçilerin kongre başkanı adayımız Trump'tır dedi. Dolayısıyla Trump'ın arkasında Cumhuriyetçi Parti hem o isyankar taban hem de ağır toplar, düşman toparlanmaya başladı. Yani Trump o nedenle daha ciddi bir şekilde geliyor gibi. Hatta Trump nasıl bir dış politika izler, nasıl bir beyaz saray oluşturur tartışmaları çok daha realist bir şekilde yapılmaya başlandı. Ömer, Onun da tabii Bernie Sanders öfkeliler, sistemden kaybedenler. Bütün bunlar Ruşen şunu söyleyeyim. 2008 finansal krizinin sonuçları o kadar insan kaybetti ki 2008'de yani maddi olarak, sosyal olarak bu ciddi bir sarsıntı, bir deprem yarattı Amerika'da. Kapitalizm depremi yarattı 2008 aslında. Bunun bence bir bakıma sonuçlarını görüyoruz. Bu kaybedenlerin, sistem dışı olanların öfkesi, protestosu bu seçimler. Evet, e, bu arada şunu söylememe izin ver. Transatlantiyi başladığımızdan bu yana senin Hillary'den Bernie Sanders'e doğru biraz bize doğru sola doğru geldiğini görüyorum. Bu e, senin ve insanlık için adına iyi bir gelişme diyeyim böyle bir <laughs> Evet, sonunda sen de yavaş yavaş Hillary'ye, Hillary, e, Hillary Clinton'a karşı bir mesafe koyup Sanders'e doğru birazcık sola doğru direksiyonu kırıyorsun. Benim için büyük, insanlık için küçük bir adım diyelim. <laughs> evet. evet. Ömer çok sağol. Tekrar gönüllü aradık ama neyse. Haftaya bir not düşelim. Yine cuma günü yapacağız ama ben yurt dışında olacağım için ben yapamayacağım ama Gönül Tol ve Ömer Taşpınar'la Semih Sakallı burada Transatlantik'i yüzdürmeye bu aynı saatte devam edecek. Ömer çok teşekkürler. Gönüllüle selamlar. selamlar var, ben de çok teşekkür ederim. Eyvallah. Ee, evet, izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.